Merhaba arkadaşlar. Kar böyle erimeye başlarken bakın şıkır şıkır eriyor. Ben de bir haftadır kuş uçurmuyorum. Canım da çok sıkıldı. Şurada bir tane çakmaklı dişi var. Yavru büyütüyor. Altında tek yavru var. Yavrusu da yanında zaten. Bunun eşi kayboldu. <clears throat> Aşağı yukarı iki haftadan beri yavruyu kendi büyüttü. Bu, bu kıvama getirdi. Hala daha bakıyor yavrusuna. Karın yağdı ilk günden beri de uçurmadım. En son yavaş yavaş sanki harekete başlamıştı ki ama <clears throat> kar yağdığından beri yoğun kar yağışı vardı İzmit'te. Uçuramadık kuşu. Evde de canım sıkıldı. Bir şimdi bunu bir kafese koyacağım. Gel bakalım böyle. Yavruyu da gayet güzel tek başına büyüttü. Eşe de vurmuyorum yavruyu bırakmasın diye. Bakalım bugün ne yapar. Benim için havada biraz dönsün. Havada uçması bile kafi. Buradan da batarya için ee, şu tepeli kuşu alacağım. Batmanlı Mehmet abinin dişisi de daha yumurtlamadı bir türlü. Çikolatamız da dişi çıkacak diye seviniyordum ama olsun, sağlık olsun, erkek çıktı. Çikolatamız da erkek. Bu maviyle de şu boz beneklimiz eş. Bu kuşumuzun da kanatları uğur yaptı. Gerçekten çok değer verdiğim, sevdiğim bir kuş. Onu da batarya niyetine alalım. Bir de Tyson yavrular da büyüdü çok şükür. Yavrular bunlar.
Anne baba burada. Öz anne baba. Tyson erkeği de alayım, biraz güneşlensin. Oo, ama Tyson erkek kızıştırır ya. Ben en iyisi dişi kuş alayım. Dişi kuş alsam daha iyi. Aslında şu yavruları mı alsam ama yavruları ürker orada şimdi. Şimdi yavruları yerlerine alıştırmak gerekiyor. Kaybolma durumları var çünkü. Ama orada da kar var şimdi. Kardan da ürkebilirler. Neyse, kar erir erimez ben bu yavruları hedefe alıştırmaya başlayayım. Buradaki yavruların da biri yanık büyüyor. Bir tanesi Arap olan çok güzel büyüyor. Pis Arap var burada. Bir de çikolata var. Miskiye benzer bir şey. Bu yavruları da iddialıyım arkadaşlar. Oo, bunlar da yerinden çıkmış. Geçin yerinize bakayım. Oh. Bunlar da yumurtlayacak. Osman'ın erkek. Güneş yansıma yapıyor burada. Ben en iyisi şu dişiyi alayım. Hem yavru bakıyor hayvan. Bakın burada altlarında küçük yavrular var. Bunlar benim bakıcılarım. Şu dişiyi alayım. Hem yavru baktığı için taş toprak yesin. Güneşlensin orada. Evde de nohut var, kahvem var. Bunları da arkadaşlar anne babaları bakmıyor diye Serkan abiden aldım bunları. Kendim bakıyorum. Her gün pompayla bakımlarını yapıyorum. İnşallah yaşarlar bakalım. Oh. Nohutu da kavurduk. Haşlanmış nohutları. Kahveyi de birazdan gelip alırım. Şu kuşumuzu bir götürelim. Şş, yeğen. Gel kuş uçuralım gel. Kuş istiyor bak. Babası gitti diye mi ağlıyor? Yeğen ağlamaya başladı.
Gördüğünüz gibi karlar ufak ufak küçük küçük erimeye başlamış. Ama burada hala buz. Sabah geldim şu pistin üstünü. Kuş uçurdum, pistin üstünü biraz temizledim. Normalde üstü bembeyazdı. Oo, burası havuz gibi olmuş. Neyse, ben kuşumu bir etrafı tanıttıktan sonra kaldıracağım. Şaşırmasın diye. Kuş da bayağı bir yemli, yavruya kustuğu için. Ne oldu, şaşırdın mı? Ha? Şaşırdın mı? Hayvan etrafı bembeyaz gördü tabi. En son ilk kar yağdığı gün uçtu. Yani kar yağmasına bir gün kala. O gece kar yağdı. O gün son uçuşunu yaptı. Osman kardeşim vardı. Osman da kulakları çınlasın gelecekti. Nohutları da kaçırdı. Bakın mis gibi nohut. Şimdi kahvemi de alırım. Biraz orada oyalansın. Ondan sonra kuşu kaldırayım. Yerini biraz benimsesin çünkü her taraf beyaz. Kafesi de çürütmeyelim suyun üstünde. Aha. Yanına kuş kalktı. Neyse, yapacak bir şey yok. Hadi çık çık, sen de çık. Madem öyle. Vallahi bunun içinde yıkanır. Bu suyun üstünde yıkanır bunlar. Hayvanlar taşı toprağı özlemiş arkadaşlar. Kuşu kaldırdık. Yanına da kuş kalktı. Bu kuşumuz bakıcı zaten. Gelir buraya iner. Kuşumuz uçtu. Bizim için iki tur dönsün yeter.
Kuşumuz gelmiş. Tekrardan ayrıldım buradan. Ya buradan da ayrılmaya gelmiyor. Bir kere ayrıldım kuş yok. Bir kere ayrıldım geldim kuş var. İnşallah atmaca vurmadı. Ne olduğunu anlayamadım ama hayvan gelmiş sonuçta yerine. Bu, bu kuş da zaten yavruyken, ekeyken hiçbir şekilde bir yere inmedi. He, nefesi kesilip şu arkaya ağaçların oraya düşmüş olabilir. Ben görmemiş olabilirim. Neyse, çok şükür geldi. Uçurmaya devam edeceğiz arkadaşlar. Mücadeleye devam edeceğiz. Kuşumuz bakın sırtında sanki bir şey gördüm ama kanatlarının üstünde bir ezik ama kızmış. Deli gibi de kızgın arkadaşlar kuş. Bakın yerinde duramıyor. Deli gibi kızgın. Hareketlere bakın. Kusmuş mu bu kuş? Şunu bir yakından alıp incelemem lazım. Allah'a şükür gelmiş. Yavrusu da var zaten. Kuşumuz da arkadaşlar sesli şamatalı güzel başladı hayvan. Sonunu getirmek istiyorum yani. Sana hayvana. Hareketlere bak ya. Heh. Hareketlere bakar mısınız? Kendi kendine dönüyor. Zannedersem seni bir ben bir tutayım elimde bakayım. İnşallah yar- yarası olan kuş zaten böyle neşeli olmaz. Herhalde ürktü bir yere girdi. Gel bakalım kızım buraya sen. Gel bakayım sen. İnceleyeyim seni bakayım ben. Yaran beren bir şeyin var mı? He? Şu sırtında bir, ha, bu kümeste olmuş olabilir. Bir şey yok. Bir şeyin yok değil mi? Yok. Sapasağlam gelmiş. Şu bu kuşu ben çok sabrettim bu kuşa. Yani bazı hayvanlar böyle arkadaşlar. Neticede e, kendi kuşlarımızın yavrusu. Bunlardan erkek uçurdum. Bir erkek kayboldu. Ekelikte oynayan kuşlar öyle üç günlük mum söndü. üç gün oynayıp bırakan kuşlar değil. Biraz geciktirirler. Oyunlarını biraz geciktirirler ama Özellikle erkeklere şimdi bunlardan arkadan gelen yetişen yavrulardan bu sene inşallah uçuracağım. Kupaya da kaldıracağım. Ne oldu? He? Şimdi eşi de bayağıdan beri yok. Yanına eş atmıyorum. Yavrusunu bırakmasın. Yavrusunu büyütsün diye. Yavrusunu da yanından ayırmıyorum. Arada bir de uçuruyorum. Yarın ben bunu bir daha havaya atacağım. Bir daha videosunu çekeceğim. Gün gün inşallah üstüne koyacak. Arkadaşlar videoyu kesmek zorunda kaldım. Ee, acemi YouTuber böyle oluyor işte. Evde şarja koymadan, şarjının az olduğunu bildiğim halde unuttum bir an. Gittim, yüzde on sekiz oldu şimdi. Kuşumuzun da aynı bir iki takla bir iki takla güzel kanat çalıştırıyor. Dediğim gibi yerine her gün taklalı inen bir kuş değil. Daha hazır olan bir kuş değil. Kapalı kutu bir kuş arkadaşlar. Yani yavru oyununu görmediğimiz bir kuş. İşte yavru kusarken oynamaya başladı. Kuşumuz da bu arada kayıp. Eve gittim geldim, kuş da kayıp. Bayağı da e, aşağı doğru çöküyor. Bir iki takla vurup tekrardan gezmeye veriyor kendini. Böyle yapmazdı ama geniş mi geziyor acaba? Kuşumuz yok arkadaşlar. Allah Allah, nereye gitti acaba? Bakıyorum ama hayvan yok. Şu binaların arkasına doğru açılmış olabilir. Böyle yapmazdı bu hayvan. Atmaca da kovalamış olabilir. Çünkü bayağıdan beri kimse de kuş uçurmuyor. Kuş uçurmadığı için atmacalar da saldırmış olabilir yani. Kuş görür görmez. Vallahi zaten bunun eşi kaybolmuştu, erkeği. Kara çakmaklı olan. Ayağında markamız olduğu halde hayvan çıkmadı. Bu da kaybolursa yavruya biz bakacağız herhalde. Hayvanların da burada e, ayakları ıslandı. Neyse ki kümes kuru. Ayağı ıslanan kuş sıkıntı yaratabilir. Gideceğiz, dur gideceğiz. Bakın erkek gibi ötüyor bizim kuşumuz. Ama evine döndüğü için de seviniyor. Galiba atmaca kovaladı. Gel bakayım sen de.
Haydi gidelim bakalım. Arkadaşlar videolara beğeni, like atarsanız, güneş de batıyor bu arada. Seviniriz. Videoyu buraya kadar izlediğiniz için herkese teşekkür ederim arkadaşlar. Abone olun lütfen, like atın. Bize de destek olun. Videoyu burada sonlandıracağım.